Bu hafta Sayısal Sistemler Laboratuvarı dersinin NOR kapısıyla R-S tipi flip-flop deneyi için devremi tasarladım. Güç bağlantımı sağladım. Doğruluk tablom bu şekilde. Şu an iki girişimde bir de çıkışımın belirsiz olduğunu, Q'nun 0, Q değilin 0 olduğunu görüyorum. Set girişimi 1'de bırakıp reset girişimi 0 yaptığım zaman Q'nun 1, Q değilin 0 olduğunu, set girişimin çıkışa yansıdığını görüyorum. İki girişimde 0 yaptığımda durumun korunduğunu, Q'nun 1, Q değilin 0 olduğunu görüyorum. Reset girişimi 1 yaptığım zaman durumun sıfırlandığını, Q'nun 0, Q değilin 1 olduğunu görüyorum. İki girişimde 0 yaptığımda durumun yine korunduğunu, Q'nun 0, Q değilin 1 olduğunu görüyorum. İki girişim 1 yaptığım zamansa çıkışımın belirsiz olduğunu, Q'nun 0, Q değilin 0 olduğunu görüyorum.